Değerli dostlarım hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte BİST100 endeksi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz 4 gün önce gram altın videosu çekmiştim. Buradaki beklentilerimi halen koruduğumu söyleyeyim. Bu videoda da şu BİST100 beklenen oldu fırsat mı çöküş mü videosunda bazı hususlara değinmiştim. Bu haftaki bugün gelen haftalık kapanışla birlikte bizi önümüzdeki günlerde neler bekliyor onlara değinmek istiyorum. Bir de BIST 100'de beklediğim bir yapı var. Onun kırılmasıyla birlikte yine beklediğim bir hedef fiyat var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Her zaman olduğu gibi haftalık bazda grafiğimize şöyle bir bakalım değerli arkadaşlar. Hatırlayın bir önceki düzeltmeyi 3 hafta üst üste gelen bir düzeltme vardı ve yine 3 hafta üst üste gelen biraz da panik yaratan bir düşüş vardı. Beklediğim bir seviye vardı, burası geldi geçtiğimiz hafta itibariyle. Gün bazında baktığımız zaman geçen hafta Perşembe günü itibariyle hemen toparlasa da gün içerisinde şurada gördüğünüz fiyat 4606 seviyelerine kadar bir düşüş izledik. Ben şu kırmızı bölgenin şuradaki oluşumlara göre bir talep bölgesi olacağını, kısa vadedeki önemli bir destek olduğunu yine daha önce çekmiş olduğum BİST100 videolarımda bahsetmiştim dostlar. Burası güzel çalıştı, korkuttular, altına iğne attı. Burası kırıldı gibi bir algı oluştu. Sonrasında aynı gün içerisinde gördüğünüz gibi önemli bir oluşum söz konusu burada. Günlük bir mum çekiç şeklinde oluşan bir boğa mumu değerli arkadaşlar. Kapanıştan sonra da çok fazla kan kaybetmeden yükselişine devam etmiş. Üst üste 6 günlük bir yükselişten bahsediyoruz bu mumun kapanışı itibariyle. Peki şimdi bu haftaki kapanışı da yine tekrar haftalık baza gelelim. Baktığımız zaman bir önceki haftayı yutmuşuz. Hatta ondan önceki hafta mumunun da yarısının üzerine kadar bir yükseliş görüyoruz ve dolu bir mum görüyoruz arkadaşlar. Hani bir önceki videoda kapakta yazmıştım. Fırsat mı çöküş mü şeklinde bir fırsat olduğunu bize işaret ettiğini söyleyebiliriz. Tabi değerlendiren buralarda değerlendirdi arkadaşlar. Önemli bir fırsatın değerlendirilmiş halini şu an görüyoruz. Tabi beklentilerim var bir takım. Bunların oluşması için bazı şartlar söz konusu. Onların neler olduğunu sizinle paylaşayım. Bu haftalık kapanıştan sonra yine şuradaki kırmızı bölge olmasın. Burası yeşil bölge olsun. Artık yukarıda beklentimiz olduğu için. Bu yeşil bölge özellikle 5570 seviyesi üzerine bir kapanış gelmesi durumunda biraz sonra anlatacağım senaryonun gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek olacaktır. Bunu günlük bazda net bir şekilde görünmesi açısından anlatmak istiyorum. Şimdi buradaki düzeltmeyi izledik. Bu düzeltmenin de bu yükselişin sonrasında oluşan göstergelerdeki uyumsuzluklar doğrultusunda gelmesi çok muhtemel olduğunu şu bölgelerde söylemiştim. Burada bir küçük düzeltme oldu. Bir fragman izledik. Sonra bir tık üzerinden sert bir düşüş izledik. Sonrasında bu uyumsuzlukların bozulduğunu ve şuradaki senaryonun bittiğini, yeniden bir oyun kurulumu içerisinde olduğumuzu öncelikle altını çizmek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi burada bir fiyat derinliği söz konusu olacak. Şimdi buradan dönüşün ve önceki zirveye doğru iştahlı yükselişin aklımıza getirdiği senaryo doğrudan eğer bu bir trend dönüşüyse, bunu da detaylı anlatmıştım önceki videolarda. İki adet zirve yapıp, yani iki tepe yapıp ardından yeniden satışların hızlanması durumu söz konusu olabilir. Kabaca çizecek olursak şöyle gelen bir yükseliş, düşüş, yükseliş ve sonrasında yine aynı şekilde buna paralel bir düşüş. Burada ikili tepe oluşumu, boyun noktası ve buranın da kırılımıyla düşüşlerin devamı söz konusu olabilir. Bu şurada görsel olarak oluşan ve ilk akla gelen, özellikle aylardır devam eden yükselişin artık sona erme durumu, seçim durumuyla da beraber biliyorsunuz içeride düşüş ihtimali doğrultusunda yazılabilecek senaryolardan bir tanesi bu değerli arkadaşlar. O yüzden ben şuradaki bölgeyi kritik görüyorum. Bu bölgeden dönebiliriz. Eğer üzerine günlük haftalık kapanış alırsak hızlı bir şekilde yeni hedeflere doğru yelken açabiliriz. Bu senaryodan bahsettikten sonra eğer buradaki dönüş olmaz, şu bölgedeki bahsetmiş olduğum, şunları sileyim kafalar karışmasın, şurayı da temizleyelim. Burada bahsettiğim gibi bir dönüş yaşamaz. Burada gelen kapanışların üzerine çıkıp günlük haftalık kapanışlar alırsak değerli arkadaşlar, o zaman da şuradaki fiyat derinliği kadar bir atak bekliyorum ben yukarı yönde. Tabi tekrar ederim. Bunun oluşması için şimdi birazdan anlatacağım. Şu bölgenin kırılarak üzerine kapanışlar gelmesi gerekiyor. Bu bölge dediğimizde 5710 seviyeleri olarak söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Peki bu fiyat derinliğini nasıl alacağız? Hemen buradaki çalışmamda örnek vardı. Bakın şuradaki dip fiyatı ve buradaki tepe fiyat aralığındaki oluşumu yukarıya taşıyorum. Şu bölgenin kırıldığı andan itibaren alacağımız yol şu mesafe olacaktır. Bu da değerli arkadaşlar, bunu da yeşille gösterelim. 6813 seviyesi olacaktır diyebiliriz. Eğer borsada önümüzdeki hafta itibariyle de yükselişler devam eder ve özellikle şurada da belirttiğim gibi haftalık kapanışımızı şu bölge içerisinde veya bu bölgenin hemen üzerinde yaparsak, hem burada orta vade beklentilerimin olduğu bir bölge de var açıkçası. 5885 benim için de bir direnç olacak Fibonacci tarafında. Bunun da üzerine geçilmesiyle şöyle bir hedef koyabiliriz. Tabii yine borsanın seçime kadar yükseliş durumunun devam etmesi de söz konusu olması gerekiyor. İçeride ciddi sıkıntıların veya sorunların yaşamaması da gerekiyor bu doğrultuda. Bunu hep birlikte göreceğiz ama öncelikli olarak teknik şartımız, hemen buraya da bir işaretleme yapalım. 5706 seviyesi üzerine bir günlük kapanış veya dediğim gibi haftalık kapanış almamız durumunda devam eden yükselişin hedefi 6813 bandı olacağını sizlerle yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmak isterim değerli arkadaşlar. Daha önceden yazan arkadaşlar vardı. Genelde BİST100 videolarında birkaç da hisse senedi paylaşıyorum. Ama genel beklentimi ve bundan sonraki hamlelerimi de sizlerle paylaşayım yatırım planı açısından bireysel anlamda. BIST 100'deki ana paramı ben farklı bir yatırım aracına kaydırmak istiyorum. Sizlere daha önce çektiğim videoda bahsetmiştim. Artık BIST 100'deki ana paramı çıkartıp karımın belli bir miktarıyla devam etmek istiyorum. Düşer veya yükselir. Burada uzun vadeli yatırım anlamında tuttuğum bazı enstrümanlar var. Onların kalması ve kısa vadede ve orta vadede oluşturmuş olduğum kar getirisini de farklı yatırım araçlarına yönlendirmek için buradan çıkaracağımı zaten bahsetmiştim. Şu senaryo olursa daha güzel, daha karlı bir ayrılış yaparız. Ben her halükarda şu bölgeden yavaş yavaş kar alıp uzun zamandır düşüş trendinde bulunan Amerikan borsası tarafına kaymak istiyorum değerli arkadaşlar. Yine o tarafta da Nasdaq üzerinden incelemelerimi, analizlerime devam edeceğim ve yine sizin talepleriniz doğrultusunda Nasdaq üzerinde gerek New York borsası üzerinde, S&P 500 üzerinde ki hisse senetleri özelinde de analizler yapmaya devam edeceğim. Tabii ki de BIST 100 ile ilgili de videolarımız çok sık olmamakla beraber devam edecektir. Biliyorsunuz altın ve gümüşle ilgili de videolar çekiyorum. Biraz daha ağırlığı Amerika tarafına verebiliriz. Bilmiyorum sizlerin görüşleri neler? Lütfen video altına benimle paylaşın. Yine daha fazla etkileşimde bulunmak için değerli arkadaşlar video altına linki bıraktım. Telegram sohbet grubumuz var. Oraya gelip etkileşimi devam ettirebilirsiniz. Orada da aktif olalım istiyorum. Oradaki arkadaşlar da lütfen sorular yönelterek veya kendi fikirlerini paylaşarak bize destek, grubumuza destek olabilir. Bu video için söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Sizlerden ricam lütfen kanalımıza abone olup videoları beğenip paylaşalım. Sizlerin desteğiyle daha çok kitleye ulaşabilmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.